Mırmırların arasında Ya Rahîm. Risaleleri yeni tanımıştım. İçinde ne olduğunu tam bilmeden bir sabah elimde sözlerle uyanıverdim hayata. Sayfaları çevirdikçe sanki kendi içime dönüyor, daha önce hiç tanımadığım bir sesi dinliyordum. Okudukça susuyordum, sustukça derinleşiyordum. O yaz dayımın bağına gittik. Dayım mühendisliğe meraklıydı. Sürekli elektrik devrelerinden, amperlerden, voltajlardan bahsediyor. Bana sorular soruyordu. Bir pilin iki ucu arasında neden potansiyel fark olur gibi sorularla zihnimi yokluyordu. Ama ben artık başka bir akımın içindeydim. Ruhuma doğru akan nurun peşindeydim. Her sorusuna Risale'den bir cevap veriyordum. Direnç değil dayı, teslimiyet önemli. Akım değil, inayet belirler yolu. Bu cevaplar onu sinirlendiriyordu. Gözlerinde hem bir yabancıya bakmanın tuhaflığı hem de bir gencin elden kayışı vardı. Sonra anneme söylemiş. Bu çocuk değişti. Üniversitede kimlerle takılıyorsa artık. Dikkat et, yakında kafayı sıyırır. Annem korkmuş. İnsan bazen evladının inancından bile ürkebilir. Kalbin tanımadığı bir şeye akıl hep kuşkuyla yaklaşır. O akşam komşuların bağına eğlenceye gidilecekti. Davet ettiler beni de. Gitmek istemedim. Bir bahanem yoktu ama kalbim vardı. Oraya gitmek istemiyordu. Sen bilirsin dediler ve gittiler. Ben yıldızların altında kaldım. Gökyüzü başımın üstünde açık bir kitap gibiydi. Her yıldız bir harf ve ben elimde başka bir kitapla onları okuyordum. 24. sözdeydim. Kedilerin mırmırları bahsine gelmiştim. Şöyle diyordu. Kedinin mırmırı, bidayette hırhırları arkasında Ya Rahîm fark edilir. Gitgide hırhırları, mırmırları aynı Ya Rahîm olur. Mahreçsiz, fasih bir zikri hazin olur. Ağzını kapar, güzel Ya Rahîm çeker. O anda kalbim tarif edemediğim bir huzurla doldu. Kediler. O küçücük varlıkların bile Allah'ın bir ismini zikirle andığını düşünmek beni kendimden geçirdi. Başımı sedirin arkasındaki ağacın gövdesine yasladım. Kitapma sarıldım ve birden göz kapaklarım ağırlaştı. Uyuyakalmışım. Ne kadar zaman geçti bilmem ama kulağımın dibinde sıcak bir nefesle uyandım. Tüyleri yumuşacık, tanıdık bir varlık başını boynuma yaslamıştı. Tarçındı bu, ninemin kedisi. Kimseye sokulmaz ama nedense beni bulmuştu o gece. Sessizce mırmırlıyordu. Sanki, evet sanki o mırmırların arasında Rahîm, Rahîm diyordu. İçim birden doldu. Yüzümde tuhaf bir tebessümle gülümsedim. O an anladım. Bu sadece bir kedi değildi. Bu, Rabbimin bana gönderdiği bir hediye gibiydi. Üstadımın anlattığı hakikat canlı bir varlık olmuş ve kulağıma zikirle dokunmuştu. Aileme anlatmadım. Anlatsam korkarlardı. Doktora götürürlerdi belki. Kediyle konuştuğunu sanıyor artık, derlerdi. Oysa ben hiç bu kadar sağlıklı hissetmemiştim kendimi. Çünkü insan bazen yalnız kaldığında gerçekten duyabilir. Ve o gece yıldızların altında bir genç, kedinin mırmırlarında Rahîm ismini duydu. Elhamdülillah.